Yeni Toyota Auris'e merhaba deyin. İşte tamamen yenilenen dış mekan. Biraz da kapının içine bakalım.
Now your legs are gonna knock 'em off. You seen the faces, the guns.
Güzel şık bir direksiyon. Ön konsol neredeyse 90 derece bulan dik bir açı var. Koltuklar alçaltıldığı söyleniyor. Arka koltuklar da aynı şekilde bir şekilde koltuk değişimiyle alan kazanılmış. Burada görmüş olduğunuz gibi valizlerimiz. Bagaj hacmi yeterli gibi görünüyor. 2-3 tane valiz koymuştuk dün. Giriş seviyesi biraz daha alçak olabilirdi ama güzel alçak olmuş denenlere göre. Onun dışında arka taraf bu şekilde. İç tarafta şöyle bir daha bakalım. Şimdilik yeter herhalde.